Bu Recep ayında tövbemizin kabulüne, Allahu Teala'nın dualarımızı makbul sayması için yalvarıp yakarmalıyız. Kardeşler, Recep ayı öyle bir aydır ki Allahu Teala onda işlenen hayırlara kat kat sevap veriyor ama günahlar da böyle. Recep ayında işlenen günahlara da kat kat ceza yağıyor. Efendimiz diyor ki haram aylar, 4 tane haram ay var. Kendisinde savaşılması yasak, günah işlenilmesi yasak. Bu aylarda yapılan ibadetlere kat kat fazlasıyla mükafat veriliyor. Recep, Muharrem, Zilkade, Zilhicce. Bu 4 ay. Bunlardan bir tanesi de Recep'tir. Bu Recep ayı Allah'ın işleri kendisine kabul ettiği aydır. Yani bir kişi Recep ayına hürmet edip Recep ayında oruç tutuyorsa, Recep ayına özen gösterip ibadet ediyorsa Cenab-ı Allah diyor ki senin işin bana kaldı. Arada melek yok, arada başka birisi yok. Bizzat seni başarıya ben ulaştıracağım. Bunun manası budur. Sen benim ayıma hürmet ettin, senin işin artık bana kaldı. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki her bir hasenenin, yani her bir iyiliğin ve her bir ibadetin sevabına başka vakitlerde 10 sevap yazılıyor ise Recep-i Şerif'te 100'den başlıyor. En az 100. Samimiyetine, ihlasına göre Cenab-ı Allah onu daha da katlıyor. Şaban ayında 300'den fazla veriliyor. Ramazan-ı Şerif'te 1000'e çıkıyor. Cuma gecelerinde binlere çıkıyor. Kadir gecesinde ise 30 bine kadar çıkıyor diyor. Müslüman gayba iman etmesiyle akıllı olduğunu ispatladı zaten. Görmediği Allah'a, peygambere iman etmiş Müslüman. Bundan daha büyük bir zeka mı olur? Ama bu aklımızı ahiret menfaatimize de kullanmamız lazım. Yapacağımız şey Allah'ın izniyle bu geceleri, bu günleri gafletle geçirmemek. Abdülkadir Geylani Hazretleri de buyuruyor ki 3 aylar hakkında. Recep ayı nefsani arzuları terk etme ayıdır. Şaban ayı amel ve vefa ayıdır. Ramazan ise sadakat ve safa ayıdır. Recep tövbe, Şaban muhabbet, Ramazan Allah'a yakınlık bulma ayıdır. Recep hürmet, Şaban hizmet, Ramazan nimet ayıdır. Recep ayında iyilikler kat kat artar, Şaban ayında kötülükler kalkar, Ramazan-ı Şerif'te en yüksek ikram ve nimetlere ulaşılır diyor. Böyle nice büyükler nice şeyler söylemişler. Zinnun-i Misri Hazretleri de diyor ki Recep ekme ayıdır, Şaban sulama ayıdır, Ramazan hasat ayıdır. O yüzden bunlara 3 ay 3 aylar denilmiştir. Kardeşler, cahiliye devrinde bile Araplarda Recep ayı muhteremdi. Yani Recep ayına hürmet gösterirlerdi. Recep ayında savaşmazlardı. Bu cahiliyede bile vardı. İslam dini gelmeden önce bu ay girer girmez Arap kabileleri arasında harp etmek, baskın yapmak, çapulculuk yapmak yasaklanırdı. Herkes kendisini bu ayda güven içerisinde hissederdi. Bir kimse Recep ayında oruçlar tutarsa Allahu Teala üç şeyi onun için gerekli kılar. Üç mükafat verir ona. Bir, geçmiş günahlarının tümünü bağışlar. İki, kalan ömrünün temiz geçmesini temin eder. Üç, büyük huzura çıkılan kıyamet gününün susuzluğundan onu emin kılar. Bu üç mükafatı Cenab-ı Allah o kuluna verir diyor. Bu kadar mükafatların zikredildiği, bahşedildiği bu ayda bir Müslüman hiçbir şey yapmadan, hayatında hiçbir değişiklik olmadan bu ayı geçirirse kendi nefsine yazık etmiş olur. Bu ayın faziletiyle alakalı şunu da anlatalım. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün hizmetkarlarından, yani yanında hizmet edenlerden büyük bir sahabi olan Hazreti Sevban'ı yanına alıyor ve bir kabri ziyarete gidiyor. Hazreti Sevban bakıyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın gözünden yaşlar boşalıyor. Ağlamaya başlıyor. Diyor ki ya Resulallah niye ağlıyorsunuz? Efendimiz şöyle cevap veriyor. Ya Sevban, haulâi yuazzibûne fî kuburihim. Ey Sevban, Allah gözümden perdeyi kaldırdı. Şu anda şu kabirde bulunanlar azap içerisindeler. Azap çekiyorlar. Kabir azabı çekiyorlar. Ve da'vet lehum fehaffafallahu anhumul azab. Ben onlar için Allah'a dua ettim. Allah da azaplarını hafifletti. Thumma kâle aleyhissalatu vesselam. Efendimiz bir müddet durduktan sonra şöyle söyledi. Ya Sevban, lev sâme haulâi yevmen min Recep. Ey Sevban, şayet şu anda kabirde azap çeken şu insanlar Recep ayından oruç tutmuş olsalardı, bir gün dahi oruç tutmuş olsalardı, ve kâmu minhu leyleten, yine Recep ayında bir gece kalksaydılar, teheccüd kılıp o gece yarısı Kur'an okuyup dua edip o geceyi ihya etmiş olsalardı bir gün ya, mâ uzzibu fî kuburihim, şu anda kabirlerinde azap çekmiyor olacaklardı. Allahu Teala vesileler yaratıyor. Şimdi bazılarımızın aklına gelebilir. Bak farzları saymıyoruz. Farz adı üzerinde duruyor zaten. Bunlar nafile, vesile olacak inşallah. Farzları zaten her Müslümanın yerine getirmesi lazım. Onları saymıyor Peygamber Aleyhisselam. Ama bazılarımızın aklına gelen soru, Hazreti Sevban'ın da aklına gelmiş ki Diyor ya Resulallah, esavmu yevmen ve kıyamu leyleten minhu yemne'u azabul kabri. Bir gün oruç tutup bir gece kıyama kalkmak mı kabir azabını engelleyecek? Yani bu kadar basit mi bu iş demeye getiriyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor ya Sevban, vellezî ba'aseni bil hakki nebiyye. Ey Sevban, beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki mâ min müslimin ve müslimetin, herhangi bir Müslüman kadın veya bir Müslüman erkek yesumu yevmen ve yekumu leyleten min Recep, Recep ayında bir gün oruç tutup bir gecede kıyama kalksalardı her sene, yuridu bihime vecullah, bununla da Allah'ın rızasını kastetselerdi, vallahi Cenab-ı Allah onlara şu sevabı verecekti. İlle keteballahu lehu ibadeten sene sâme nehârihe ve kâme leylehe. Allahu Teala onlara bir sene boyunca gündüz oruç tutup gece namaz kılmış gibi sevap ihsan edecekti. Bir kişinin bunu her sene yaptığını düşün. Bütün ömrünü ibadetle geçirmiş gibi Mevla ona sevap ihsan edecekti.